Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili Başaklar için tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere, sizler için neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Tarot kartlarına geçmeden önce her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Evet sevgili Başaklar, sizinle ilgili neyi bilmeliyiz, neyi öğrenmeliyiz? Almamız gereken mesaj ne? Bakalım sevgili Başaklar. Gün ışığı. Güneş yaşamın kaynağı, sen de güneş gibi ol. O geceye aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Yaşama sevincini diri tut. Evet, bu mesaj sizler için de hayatınıza göre yorumlayın. Peki anın enerjisinde tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Özel danışmanlık almak isteyen arkadaşlar beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Evet sevgili Başaklar, tılsımlar sizi toprak elementini temsil ediyor. Tılsım yedilisi, güneş kartı, kupa sekizlisi, değnek şövalyesi ve asılan adam. Azize kartı. Burada bir sabırlı bekleyiş var. Bu sabırlı bekleyişle beraber biraz da korku, endişeleri, enerjileri çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Yani sanki bekliyorum ama beklediğime değmeyecek. Hayal kırıklığı yaşayacağım gibi korkularınız, endişeleriniz var, tedirginlikleriniz var. Ama güneş kartı tarotun en pozitif kartıdır. Olumsuz giden sürecin olumluya döneceğini müjdesini verir. Ve alacağınız bir haberde, yaşayacağınız bir olayda bir çocuk gibi mutlu olacağınızın da müjdesini verir bizlere. Beklediğiniz durum bir parayla ilgili yardım olabilir. Bir iş haberi olabilir. Burada uzun zamandır verdiğiniz bir mücadele, bir hazırlanma, bir çalışma enerjisi de var. Ve artık sabrınızın mükafatını alacaksınız. Bakın Azize kartı sabretme enerjisini söyler bizlere. Ve beklediğiniz haber, beklediğiniz fırsat her neyse gelişme o gelecek arkadaşlar. Tamamlanma enerjisi var burada. Ama şunu da söylemek istiyorum ki bu süreçte eğer parayla ilgili yardım istediyseniz ya da yardımlar istediyseniz belli kişi ya da kişilerden, bir kişiye karşı duyacağınız bir hayal kırıklığı da var. Yani sanki bu kişiden bir yardım istemişsiniz ama bırakın maddi desteği, beklediğiniz manevi desteği daha görememişsiniz. Çünkü burada bir hayal kırıklığıyla beraber bir kişi hayatınızdan çıkaracaksınız. Bir kişiyle aranıza tamamen mesafe koyacaksınız. Kılıç onlusu üzerine geldi. Asılan adam kartı. Almanız gereken dersleri alın diyor burada.
Kılıç üçlüsü, büyücü, kılıç dörtlüsü, şeytan kartı, kılıç prensi, değnek onlusu, değnek dokuzlusu, değnek ikilisi, değnek sekizlisi ve ay kartı. Şuraya bir kart daha çekmek istiyorum. Sevgili Başaklar, uzun zamandır korkularınız, endişeleriniz var. Sanki böyle hissettiğiniz bir durum var. Bunun ortaya çıkmasından korkuyorsunuz. Hatta bazı durumlar, bazı olaylar gözünüzü dahi kapatmış, kulağınızı dahi tıkamış olabilirsiniz. Ama diyor ki ay kartı, bakın burada da ay var. Sezgileriniz kuvvetli, bir şeyler hissediyorsunuz. Ve burada ortaya çıkacak bir gizem var. Evet, ay kartı diyor ki karanlıkta bir şeyler saklanabilir ama eninde sonunda gerçekler ortaya çıkar. Korktuğunuz, hissettiğiniz, sezdiğiniz bir durumla ilgili bu dönemde bir haber alacaksınız. Şeytan kartı ve kılıç üçlüsü. Bu bir ihanet olabilir. Yani bunu sadece ikili ilişkinizde düşünmeyin arkadaşlar. Dostluk, aile içerisinde, çalıştığınız ortamda. Yani hissettiğiniz şey bir korku, bir endişe, bir sezgi ortaya çıkıyor. Ve bundan dolayı bir karar vereceksiniz arkadaşlar. Şuraya bir kart daha çekeyim ki daha detaylı yorumlayalım. Bir karar verme süreci içerisine gireceksiniz. Değnek dörtlüsü. Ya aile kadar yakın gördüğünüz bir kişiden olacak bu ya da hane içerisinde bir durum. Ve siz bu durumla ilgili bir karar verme sürecine gireceksiniz. Ölüm kartı ve değnek beşlisi kendini attı. Bu bir bitirme kararı olabilir. Bir sonlandırma kararı olabilir. Yani burada çok net bir şekilde söyleyebilirim ki bir şeytan enerjisi var hane üzerinde ya da yani aile kadar yakın gördüğünüz bir kişiyle aranızda. Başka neler bilmeliyiz? Başka neler öğrenmeliyiz sizinle ilgili?
Mahkeme, Değnek Üçlüsü, Tılsım Kraliçesi, Kupa Ası, Güç Kartı, Kule Kartı, Değnek Altılısı, Kılıç Kraliçesi, Kupa Yedilisi ve Ermiş Kartı sizi temsil ediyor. Şimdi sevgili Başaklar, burada bir kadınla, ya tabii tarotta çok cinsiyet olayına takılmamak lazım ama burada daha çok bir kadın enerjisi verdi. Yapacağınız bir konuşma var. Ama bu uzun zamandır düşündüğünüz, uzun zamandır yapmak istediğiniz bir konuşma. Yani sanki bu kişi arkadaşlar her şeyin kontrolünü kendini sanıyor. Yani böyle her şey onun etrafında dönüyor zannediyor. Artık bir şeylere sabrediyorsunuz ama bu dönemde bu kişiyle yapacağınız keskin bir konuşma var. Ve bu konuşma neticesinde siz bir şeyleri yıkacaksınız arkadaşlar. Yani bu kişinin kendine olan özgüveni olabilir. Bu kişinin haddini bildirmek olabilir. Bu kişiyle aranızdaki mesafeyi, e, ipleri koparmak olabilir. Hayatınızdan çıkarmak olabilir. Ya da bu kişinin, bu kişiyle ilgili bir şeyler öğrenip bunu da dile getirebilirsiniz. Bu yüzden de bu olayda gücü, kontrolü kendi elinizde alabilirsiniz. Burada bir hesaplaşma var arkadaşlar. Yani kendini böyle çok masum gösteren, böyle dünyanın etrafında dönüyor gibi düşünen bir kadına ya da bir erkeğe, ama daha çok kadın enerjisi var, bir had bildirme durumu net bir şekilde söyleyebilirim. Bu kişi size bir adım atacak. Böyle bir pişmanlık olabilir, sen beni yanlış anladın olabilir. Ama diyorsunuz ki ben sana çok inandım, ben sana çok aldandım. Çok şans verdim ama sen her seferinde beni hayal kırıklığına uğrattın. Ve artık bir şeyleri dile getirmenin zamanı dediğiniz bir enerji var burada. Yani bu kişiye biraz kısacası haddini bildireceksiniz arkadaşlar. Kılıç Kraliçesi sözünü esirgemeyen bir enerjiyi temsil eder. Genel enerjilere niyeten üç kart çekelim. Tılsım Şövalyesi, Tılsım Kralı ve Kupa Şövalyesi. Öncelikle enerjiler özellikle de para ve iş e, hanelerinizde, kariyer hanenizde güzel arkadaşlar. Fırsatlarınız var. E, bolluk bereket enerjisindesiniz. Karşınıza çıkan fırsatlara dikkat edin. Bakın okumanız üzerine ezan okundu. Bir dileğiniz, bir muradınız gerçekleşecek. İlk içinizden geçen, düşüncenizden geçen neyse gerçekleşmesini diliyorum ben de arkadaşlar. İnşallah. Evet, okumam bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.